Bugün B M W beş serisi E altmış kasanın üç adet paspasını ayrı ayrı tanıtacağız. Bunlar halı paspas, velur halı paspas olarak geçen ithal otomotiv halılarından imal edilmiş ürünlerdir. Kısaca özelliklerinden bahsetmek gerekirse, otomotiv halısının bir özelliği kauçuk tabandır. Bu kauçuk taban hem paspasa dayanım verir hem de üzerine dökülen sıvının taban halısına geçmesini engeller. Örneğin bu üründe kalınlık yaklaşık on on iki milimetre arasında değişirken velur yapısı sayesinde rahatça temizlenebilir. Üzerine dökülen toz, toprak gibi yabancı maddenin basit bir el fırçası yardımıyla bile kolayca süpürülme, süpürülebilmesine imkan tanımaktadır. Halı paspas kenarı ve dikiş ipi değiştirilebilmektedir. Paspas kenarı deri biye olarak imal edilir. Paspas ölçüleri sıradan halı paspaslara göre bir miktar daha büyütülmüştür. Bu sayede kenarlar otomobilin şasesinin kenarlarına tam olarak dokunur. Böylece otomobilinizi taban halısını daha etkin bir biçimde koruyabileceksiniz. Bu ürün gri olan B M W grisine yakın bir renk. Aynı zamanda siyahı. O da böyle bir ürün. Yine kenar deri biye. Velur yapısı sayesinde yine kolayca temizlenebilir. Yine tabana su sızdırmaz özellikle. Dört parça arkalar ve ön. Bu ise yine B M W taban halısı bejine yakın renkte bir bej. Yine bu da dört parça bir ürün. Kenar yine tekrar bir deri biye. Dikiş ipi rengi ve kenar rengi değiştirilebilir. Tekrar bunu ifade edelim. Velur yapı hem basma konforu açısından hem de kullanım açısından oldukça avantajlı bir yapı. Aynı zamanda elimizde pek çok otomotiv halısı bulunmakta. Bu halılardan da aracınıza özel olarak ayrı ayrı üretimi yapılabilmektedir. Göstermek gerekirse burada ve burada ayrı ayrı ürünler mevcut. Dilenirse kanallı halılardan da ürünler imal edilebilmektedir.